Tedbirlere uymayanlar virüsün yayılmasını hızlandırıyor. Kurallara riayet edenler bu sorumsuzluk yüzünden hastalığa yakalanıyor. Peki koronavirüs bulaştırmak suç sayılır mı? Yargıya taşınabilir mi? Ayrıntılar haberimizde.
Koronavirüsü bulaştırmak suç mudur?
Tabii ki suç.
Neden? İnsanları riske sokuyorlar.
Koronavirüse inanmadığım için suç olarak da görmüyorum.
Bile isteye hastalığını gizliyorsa tabii ki suç. Bu bir vebal yani. Başkası için niye ben hasta olayım?
Tedbirsizlik hastalığın yayılmasına sebep oluyor. Maske, mesafe, hijyen kuralına uymamanın sonucu kimi zaman ölüm oluyor. Sorumsuzluğun bedelini önlemlere dikkat eden vatandaşlar da ödüyor.
Ya bu genel toplumun sağlığıyla alakalı bir konu olduğu için.
Yakınlarımdan çok ölen oldu yani.
Tek taraflı bir olay değil.
İnsana zarar verilen her şey suçtur yani.
İnsan kıtlığı geliyor, her şeye mahrum kalıyor. Bak köylerimize gidemiyor.
Maskesiz gezenler, temaslı olduğu halde dışarı çıkanlar ve karantinasını ihlal edenler. Koronavirüs tedbirlere uymayanlar nedeniyle daha da riskli bir hal aldı ve virüs tedbirlerine uyanlar nereden geldiklerini bilmedikleri hastalıkla mücadele etmek zorunda kaldı. Peki bu sorumsuzluk mahkemeye taşınabilir mi? Koronavirüsü bulaştırmak suç mu? İşte cevabı.
Bulaşıcı hastalığı bir başkasına bulaştırmak suç olarak maalesef ki düzenlenmemiştir. Ancak karantina altına alınmışsa ve bu şahıs bunu ihlal etmişse hapis cezası ile cezalandırılır.
Birçok şeyde insanlar suç işlediği halde şikayet edilmiyor. Aslında şikayet edilmesi gerekir.
Hiç düşünmeden şikayet ederim.
Mesela bazı ülkelerde şu an mesela onu bile cinayetle yargılayanlar var.
Doğru, taksirle adam öldürmek gibi bir şey yani.
Bu bulaşıcı hastalığın tam olarak kimden geldiği tespit edilirse bu şahıslar adam öldürmeden ve adam yaralamadan ceza alabilecektir.
Virüslü olduğu halde kalabalığa karışanlar suçlu. Siz de size hastalığı bulaştıran kişiden bu nedenle şikayetçi olabilirsiniz. Ancak dikkat edilmesi gereken husus o kişinin pozitif olduğunun kanıtlanmış olması. Eğer kanıtlandıysa hukuki yollarla hakkınızı arayabilirsiniz.
Bunu kesin ve net bir şekilde teşhis ederseniz ihbarda bulunabilirsiniz. iki aydan bir yıla kadar hapis cezası alabilecektir.
Siz mahkemeye gider misiniz? Size virüs bulaştırdığından emin
Giderim. Her türlü de hakkımı ararım.
Ben yapmam şahsen. Allah'a havale ederim.
Bilsem kim bulaştırdı ne derim.
Nasıl suçsa günah işlemek, mikrop bulaştırmak da suçtur, vebaldir. Başımıza iş almayalım diye.
Uğraşmazsınız.
Uğraşmıyoruz, evet, doğrusu doğru.
Virüsü bulaştıran kişinin korona olduğunu bilmesi şart. Eğer bilmeden bulaştırdıysa durum farklı.
Test sonucunu görmeyen kişi bu cezalardan, bu suçlardan sorumlu tutulamayacaktır.